Merhaba arkadaşlar. Bugün terk edilmiş köyler veya terk edilmek üzere olan köyler serisinin birinci bölümünü çekiyoruz. Bu köyde sabit yaşayan tek bir hane var. Ama mevsimlik, yani yazın başlangıcı, kışın bitişinden itibaren gelip yerleşen ve yaşayan 3 hane bulunuyor. Şimdi patika yollardan biraz gezip manzaraya bakalım. Bu yol daha önce hayvanların kullandığı dar geçitli patika bir yol olmasına rağmen sonradan bu şekilde insanların geçebileceği şekilde genişletilmiş ve çitlerle ayrılmış. Bu yolun sonunda çok güzel bir ova manzarası bizi bekliyor. Çok eski bir ağaç bu. En az 100 yıllık olduğu düşünülüyor. Aşağıda yeni bir yol yapılmış ama kullanımda değil. Hava güneşli olmasına rağmen karşıki dağlarda hala kar bulunuyor.
Geldiğimiz yöne doğru farklı bir bahçeden geçerek dönüyoruz şimdi. Bu bölgede bayağı büyük eski meşe ağaçları bulunmakta. Bu arazilerde genelde herhangi bir ekim yapılmıyor. Sadece hayvanların otlatılması için kullanılıyor. Zaten çok az bir hayvan var. Genelde büyükbaş besleniyor. Birazdan onları da göreceğiz. Selamün aleyküm, kolay gelsin. Buradaki büyükbaşlar biraz ürkek nedense. Kolay gelsin hemşerim. Nasıl gidiyor? Hiç takmıyorlar. Yani aşağı yukarı 4-5 büyükbaş bulunuyor burada. Yer misin? Bir dene istersen. Sevmedi. En azından çabamız için teşekkür edebilirdi yani.
Şurada güzel bir çiçek var. Bir detaylarına bakalım. Gerçekten çok güzel. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu köy deprem nedeniyle daha önce 70'lerde yaşanan bir deprem nedeniyle boşalmış durumda. Sonradan işte bir iki hane geri dönmüş durumda ama onlar da sürekli kalmıyorlar. Geçen yıldan kalma kuş burunları tamamen pürsümüş, yiyilemez durumda. Merhaba, afiyet olsun. Hocam bir şey sorabilir miyim ya? Hiç sallamadı ya. Bu köyün inekleri gerçekten hiç misafirperver değil. Nezaketsiz, empatiden yoksun bir şekilde dolanıp duruyorlar sürekli. Buralar köyün arka kısımları, genelde burada hiç yerleşim yeri kurulmamış. Odunculuk ve hayvancılık için kullanılmış ama şu an onun için bile kullanılmıyor. Genelde bu bölgede sincaplar, ağaç kakanlar, dağ tavşanları, tilkiler falan dolaşıyor.
Ağaçlar henüz yeşermemiş. Mayıs ayında yeşerebilir büyük ihtimalle. Şurada bir patika daha var. İleride kayalık bir araziye doğru ilerliyor. Tekrar bir şansımı deneyeyim. Merhaba hemşerim. Pardon, bir bakar mısınız? Bir şey soracaktım. Yok, hala sallamıyorlar. Ya bir şey sorup gideceğim zaten. İnatla takmamaya devam ediyorlar. Ve sürekli meşguller. Arkadaşım bir bakar mısın? Ha, yok, yanlış alan. Kendini temizliyormuş. Bir an muhatap alındım sandım ama değilmiş maalesef. Görüşürüz o zaman. Göz göze geldik sonunda. Biraz soluklanıp dinlenelim ağacımızın altında. Bu arada manzarayı da göstereyim. Demin gittiğimiz manzara. Bu mevsimin ilk çiçekleri bunlar. Şimdi böcekler, arılar koşturuyor.
Galiba birinin içinde bir arı ruhunu teslim etmiş. Bakalım. Evet. Polen aramaya gelmiş herhalde. Ama dışarı çıkamamış. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada da farklı bir tür çiçek var. Kızımla ağaç kavuğundaki böcekleri inceliyoruz.
Bu mu böcek?
Bak burada bayağı böcek var şu an bu. Şu kısımda bak, görüyor musun kızım? Biraz korkuyor ama alışacaktır. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.